Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabı tam olarak bunu yapıyor. Peki, para kazanmanın asıl sırrı daha çok çalışmakta mı yoksa doğru yatırım yapmakta mı? Bu sorunun cevabı hayatınızı sonsuza dek değiştirebilir. Hadi gelin zengin olmanın sırlarını beş dakikada birlikte keşfedelim. Kitapta iki baba figürü var. Yoksul baba ve zengin baba. Yoksul baba, yazarın kendi babası. İyi eğitimli, çok çalışan ve düzenli maaşı olan biri. Onun felsefesi basit. Okulunu bitir, iyi bir iş bul ve çok çalış. Kulağa tanıdık geliyor, değil mi? Diğer yanda ise arkadaşının babası olan zengin baba var. O ise geleneksel düşüncenin dışına çıkıyor ve servet yaratmanın sırlarını öğretiyor. Aralarındaki temel fark ne mi? Yoksul baba aktif gelir, yani maaş için çalışırken. Zengin baba pasif gelir, yani paranın kendisi için çalışmasını sağlıyor. Bu iki farklı bakış açısı zenginlik ve yoksulluk arasındaki çizgiyi belirliyor. Peki, zengin babanın bize öğrettiği en önemli dersler neler? İlk ve en önemlisi finansal okuryazarlık. Yani paranın nasıl çalıştığını, nasıl yönetildiğini ve nasıl çoğaltıldığını bilmek. Okulda bize para yönetimi öğretilmiyor ama hayatın her anında parayla iç içeyiz. İkinci ders ise varlık ve yükümlülük arasındaki farkı bilmek. Zengin baba diyor ki, zenginler varlık biriktirir, yoksullar ve orta sınıf ise yükümlülük. Varlık, cebinize para koyan her şeydir. Mesela kira getiren bir ev veya temettü veren bir hisse senedi. Yükümlülük ise cebinizden para çıkaran şeylerdir. Mesela krediyle aldığınız araba veya lüks tatiller. Zenginler paralarını varlıklara yatırırken diğerleri maaşlarını alır almaz yükümlülüklere harcar. Üçüncü ders ise risk almak ve girişimci olmaktır. Zengin baba, başarısızlığın öğrenmenin bir parçası olduğunu ve cesur olanların fırsatları yakaladığını söyler. Kendi işinizi kurmak, maaşlı bir çalışanın asla ulaşamayacağı bir finansal özgürlük potansiyeli sunar. Çünkü patron sizsiniz ve gelirinizi siz belirlersiniz. Peki tüm bu bilgileri hemen şimdi hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? İşte size üç pratik öneri. Birincisi, küçük yatırımlarla başlayın. Büyük paralara ihtiyacınız yok. Bugün küçük birikimlerle hisse senedi veya yatırım fonu alarak başlayabilirsiniz. Önemli olan harekete geçmek. İkincisi, gelir kaynaklarınızı çeşitlendirin. Sadece maaşınıza bağımlı kalmayın. Ek işler, online projeler veya küçük bir ticari girişimle kendinize yeni gelir kapıları açın. Üçüncüsü, borç ve kredi yönetimini öğrenin. Kötü borçlardan, yani size hiçbir faydası olmayan tüketim harcamalarından kaçının.
İyi borçları ise, yani size para kazandıracak yatırımlar için kullanılan kredileri akıllıca yönetin. Kısacası kitabın ana mesajı şu: Para sizin için çalışmalı, siz paranın kölesi olmamalısınız. Finansal özgürlüğe giden yol, çok çalışmaktan değil, akıllı çalışmaktan ve parayı doğru yönetmekten geçiyor. Peki siz kendi pasif gelir kaynaklarınızı yaratmaya hazır mısınız? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tür içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.